Şimdi tabi bu aslında başlı başına ciddi bir sohbet konusu. Kadir Gecesi'nde Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'ı indirmeye başlamıştır. Kur'an bu gecede inmeye başladı. Ayeti Kerime'de Estaizu billah inna enzelnahu fi leyletil kadir. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik diyor Cenâb-ı Hak. İnşallah Kadir Gecesi münasebetiyle bir özel programımız da olur. Allah nasip ederse bir programda yaparız. Leyletül Kadir hayrun min elfi şehr. Tenezzelül melâiketu ve ruh. Sen bunun diyor mahiyetini bilir misin Cenâb-ı Hak? Muhammed'in. Yani bu Kur'an'ın indiği gecenin mahiyetini. Hayrun min elfi şehr cevap veriyor. Bilmene, düşünmene gerek yok. O 1000 aydan hayırlıdır. 1000 ay hesap edersek 83 yıllık bir ömür ediyor. Bir ömre, bir gecelik efendime söyleyeyim taat, ibadet kafi. İşte büyük bir piyango, büyük bir nasip. Evet, tenezzelül melâiketu ve ruh. O gece bütün melekler arza inerler, teşrif ederler. Ruh isminde <clears throat> bazılarının tefsirine göre Hazreti Cebrail, bazı ulemanın tefsirine göre özel yaratılmış bir melek var. Adı ruhtur. Muhittin Arabi Kaddesallahu sirrahul aziz buyuruyor ki, meleklerin cisim olarak, cismani olarak en büyüğüdür. Bütün kainat mükevvematı Cenab-ı Hak eğer ona rızık olarak verse ona bir lokma olabilir. Şimdi buradaki enteresanlığa bakın. Bunun da arza inmesidir. Nasıl olur? Yahu bütün kainata sığmayan ve hepsinden büyük olan o melaike kalkacak, melek yere inecek ve arza sığacak. Ha buradaki nükte zatın birine sormuşlar. Yahu Cenab-ı Hak dünyayı efendim veya deveyi iğnenin deliğinden geçirebilir mi? Cevaben buyurmuş ki efendim <clears throat> Allah istedi mi elbette geçirir. Nasıl geçirir? Ya ister deveyi küçültür geçirir, ister iğnenin deliğini büyütür geçirir. Yani hepsi Allah'ın kudreti elindedir. Zaten alem bir zandan, bir vehimden ibarettir. Fizik olarak da bu budur. Mesela sen şu galaksileri gördüğün Samanyolu'nu alimlerin ifadesine göre 100 metrekarelik bir yere bunu sıkıştırman mümkün. Ki bunlar milyonlarca yıldızlar. Düşünebiliyor musun? Milyonlarca yıldızların olduğu şu alemi kalkıp ne bileyim şu kadar karelik bir yere sıkıştırman mümkün ise bir meleğin de bu aleme inmesi o kadar büyük bir hadise değil.
Cenab-ı Hakk'ın hepsi keremi, lütfu dahilindedir. O da bu gece arza iner ve rahmet okur. Kime? O gece taatte, ibadette ısrarla Rabbinin huzurunda kulluk eden insanlara. Rabb'iyle konuşan, Rabb'iyle dost olan, onun kelamını, Kur'an'ını okuyan, artı Rabbini zikreden, vezkurullâhe zikren kesira. Beni çok zikredin diyor Cenab-ı Hak. Çok zikreden o kuluyla o melekler selamlaşırlar. Selamun hiye hatta madla'il fecr. Fecir vaktine kadar selam, selamettir diye Cenab-ı Hak o geceyi vasfediyor. Şimdi bu gecenin üstünlüğü işte Kur'an-ı Azimüşşan'ın inmeye başlamış olmasından dolayıdır. Ve ilk emir, dikkat ederseniz burada İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaradan Rabbinin adıyla oku emridir. Şimdi burada tabi ilim edinmek, ilim tahsil etmek de bunun içine giriyor. İki, Allah'ın adını oku emriyle beraber bütün kainatta Allah'ı bul, Allah'ı tanı. Onu unutma emri de bu münderecatın içerisine girmiş oluyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? İşte Kadir Gecesi'nin çok ciddi efendim faziletleri, kıymeti vardır. Bu gece münasebetiyle şimdiden zaten yaklaşmıştır Ramazan'ın son günleri. Kardeşlerimiz bu gece hiç olmasa bu akşamdan sonra kılacakları namazlarla, okuyacakları Kur'an'la, yapacakları zikrullah sohbetleriyle, zikrullah ile aramaya koyulsunlar ve bize de dua etsinler diyorum efendim.